Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, inkar, sıdk ile kezb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-ı şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır.
Topluluk Şia'dır. Bak yanlış duymadınız. İslam tarihinde uzaylılardan rivayet, hadis rivayet eden, U F O'lardan hadis rivayet eden ilk topluluk Şia'dır. Şia uzaylıların gelip kendilerine hadis rivayet ettiğini açık ve net olarak dile getiriyor. Bakın bununla alakalı rivayetlere bakalım. İbn Zaid, Ebu Zaid el-Hayvani el-Hamadani'nin binası başka kimin emri olduğunu bilmiyor. El-Hüseyin bin Abdullah bazı arkadaşlarına şöyle dediğini duyduğunu söyledi. Abdullah bin Muhammed el-Belavi'ye soruldu. Bu bina kimdir? Bu senin başına mı geldi? Dedi ki gökten inen bir adam benimle konuştu ve topladı. O gökten geldi, bana nakletti ve göğe geri döndü. Bu adam gökten geldi. Bir hadis ve savaş kitabı, Hüseyin'in şehit edilme kitabı ve birçok başka eserler ve isimli kitapların metinlerini bana verdi. Rical Mücem el-Huyi. Şii alimlerinden Şeyh Saduk kitaplarında bu uzaylı ravilerden pek çok hadis rivayet etmiştir. Yani adam diyor ki, kim diyor ki İbn Zaid, Ebu Zaid el-Hayvani el-Hamadani'nin binası, başka kimin emri olduğu, kimin emri olduğunu bilmiyor. Yani kimden rivayet olduğunu, kimin söylediğini hiçbir şey bilmiyor. Sadece o diyor ki El-Hüseyin bin Abdullah'ın bazı arkadaşlarımızın şöyle dediğini duyduğunu söyledi. Abdullah bin Muhammed el-Balevi'ye soruldu. Bu bina kimindir? Yani bu olay kim, kimden dolayı olmuştur? Bu senin başına mı geldi? Dedi ki gökten inen bir adam benimle konuştu, bir uzaylı benimle konuştu ve topladı. O gökten geldi, bana nakletti ve göğe geri döndü. Yani kitapları hazırlamış, derlemiş, toplamış, hepsini eline koymuş ve sonra geri gitmiş. Bu adam gökten geldi, bir hadis-i şerif rivayet etmiş. Savaş kitabı, Hüseyin'in şehit edilme kitabı ve birçok eserler ve isimli kitapların metinlerini verdi. Rical Hucam el-Huyi.
Şii alimlerinden Şeyh Saduk kitaplarında da bu uzaylı raviden pek çok hadis rivayet edilmiş. Ya Şia'da var ya mesela Ehl-i Sünnet ve Cemaatte şöyle bir kaide vardır. Hadis rivayet ettikleri zaman hadisin senetleri, rical ilmi, kişilerle alakalı kayıtlar, zabıtlar ve gerçekten Ehl-i Sünnet ve Cemaat en adil topluluktur ve gerçekten hadis konusunda çok hassas davranmış. Çünkü İmam Şafii ve birçok alim demişlerdir ki Allahu Teala Kur'an nasıl vahiy ise sünnet de gayru matlu vahidir. O da Allahu Teala'nın vahisidir ve İslam hukukunun yüzde altmışıdır. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başta söyledi. Kim benden bir hadis rivayet edir, uydurursa, benim söylemediğim bir şey bana isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın kaidesinden dolayı çok titiz ve hassas davranmışlardır. Ama kardeşlerim işin garip yanı şudur ki maalesef Şia'da bu hassasiyet yok. Yani gördüğünüz gibi uzaylı biri gökten bir U F O ile inmiş, ona türlü türlü hadisler rivayet etmiş. Sonra da birkaç kitap da eline vermiş ve bu adam bunları Şii alemi içerisine yaymış ve bununla alakalı Şia'nın Sahih Buhari ve Müslim kabul edilen kitaplarında da bu uzaylı raviden de onlarca küsur rivayet var. Yani düşünebiliyor musunuz? İnsan aklı almıyor ama gerçek ve hakikat budur. Onun için yine zındıklardan Abdülkerim bin Ebil Avca asılmak üzere yakalandığı zaman dininiz, dininiz, dininizde helali haram, haramı helal göstermek üzere bin hadis uydurdum diyerek ne azılı bir İslam düşmanı olduğunu itiraf etmiştir bu Şii. Yani bu Şii hain bin Abdülkerim bin Ebil Avca bin hadis uydurmuş ve bunda İslam hukukunda helal olanı haram, haram olanı helal eden hükümler ortaya koyduğunu itiraf etmiş.